Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün eşimle bir Çin restoranına geldik. Zincir bir Çin restoran. Reklam olmasın diye ismini veremiyorum ama burada yemek yedik ve şimdi de bir şans kurabiyesi çekilişi yapacağız sizin için. Aynı zamanda da Çin çayı içiyoruz ve bu çayın ilginç bir demliği var. Bunu betimlemesi için Fatih Bey de yanımızda bize destek oldu bugün. Bir de sizin için şans kurabiyesi çekeceğiz. Söz sizde Fatih Bey.
Merhabalar. Şimdi demliğimiz bakır demlik.
Hı hı.
Çay içerisinde yasemin ve yeşil çay karışımı.
Hı hı.
Şöyle içeriğini de gösterebilirim. Demlenmiş hali.
Hı hı.
Rengi de demin aldıktan sonra şu şekilde oluyor.
Ne renk oluyor?
Renk sarımsı
Hı hı.
böyle hani Yaseminle yeşil karışımı sarı bir renk alıyor.
Peki bu demlik özel bir yerden mi bulunuyor?
Demlik bizim işletmemiz merkezden getiriliyor. Bunlar özel olarak yaptırıldı. Hem çayı uzun süre sıcak tutması için hem de bakırdan yapıldığı için çayın lezzetini alıyor.
Hı hı.
Evde eskiden bakır demliklerde çay daha lezzetli çıkıyordu biliyorsunuz.
Anladım. Evet. Yani biz kendimiz istesek bulamıyoruz böyle. Bu bardağın bir özelliği var mı? Farklı bir rengi deseni.
Bardaklar klasik seramik beyaz bardak.
Hı.
Yani ama yani uzak doğuyu betimlemek amaçlı ufak bizim normal kendi çay bardaklarımız gibi değil de daha ufak, daha beyaz çay bardakları.
Hı.
Evet, şimdi çekelim artık kurabiyeleri.
Şans kurabiyelerimizi çekelim.
Şans kurabiyelerimizi önce şöyle tam araya bıraktım.
Tamam. İlk önce açıyorum ben.
Tamam.
Şimdi kıracağım. Bakalım takipçilerimize bu geldiğimiz restoranın şans kurabiyesinden ne çıkacak? Kırıyorum şu anda. Kırdım. Size vereyim.
Hadi bakalım.
Ben bunu sizin yerinize yiyeceğim şimdi sevgili takipçilerimiz. Hı hı.
Okuyalım bakalım falında ne yazıyor.
Hı hı.
Hedefsiz bir yelkenliğe hiçbir rüzgar yardım etmez diyor.
Oo, hedefsiz bir yelkenliğe hiçbir rüzgar yardım etmez.
Bence çok güzel bir söz.
Harika.
Evet, şimdi benimkini de okuyalım hocam.
Hemen.
Kırdın mı?
Kırdım.
Asla korkma, bir şeyin bitmesi yeni kapılar açar.
Hmm.
Asla korkma. Bir şeyin bitmesi yeni kapılar açar.
Yeni kapılar açar. Ben
Aslında bugün her şey hedefle ilgili sanırım.
Evet.
kesinlikle bence çok güzel sözler ikisi de.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.